Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayıcık Bonnie ile tanıştırayım. Bakın. Instagram adresimde gören gördü bile yani. Beni oradan takip ediyorsanız bakın. Minik küçük kalbi var. Hazır yılbaşı geliyorken arkadaşınıza, sevgilinize, annenize, eşinize hediye edebileceğiniz güzel bir ayıcık Bonnie geldi sizlere arkadaşlar. Sevgililer Günü'nde eksik geçmeyelim. Şubat ayında olduğu için. O yüzden yılbaşını söyledim arkadaşlar. Yani her güne olabilir. Bakın. Peluş oyuncak alacağınızda kendiniz örebilirsiniz. Ya da e, ben öremiyorum. Hani erkek arkadaşlar varsa buradan beni takip eden, gördüyse kanalımı, Instagram adresimden sipariş oluşturabilirsiniz sevdiklerinizi arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok da tatlış oldu. Ören erkek arkadaşlar da varsa onlar da beni etiketleyebilirler Instagram adresimden. Şimdi neyle ördüm arkadaşlar? Şöyle açık kahve, sütlü bir kahve. Siz isterseniz başka bir kahveyle de yapabilirsiniz. E, koton olan. Şimdi marka ismi söyleyeceğim ama kesinlikle reklam değil. Biliyorsunuz ki kendim alıyorum iplerimi. Gazel Baby Cotton Gold'un otuz dört on dört numaralı e, ipi bu. Bakın. Siz herhangi koton bir iple bu ipe yakın bir renkle örebilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı kodunu da söyleyeyim arkadaşlar. otuz dört kırk üç Gazel Baby Cotton'un otuz dört kırk üçü bu da arkadaşlar. Hangi tığı kullandım arkadaşlar? iki numara tığ kullandım. Gözümse sekiz numara siyah renk arkadaşlar. Azıcık da bir beyaz kullandım. Onu da herhangi bir renk kullanabilirsiniz. Ben yine reklam değil. Alize Cotton Gold'un e, beyazıyla yaptım arkadaşlar. Minnacık şuraya, bir de şuraya beyaz lazım. Şuraya da hafif kahve lazım arkadaşlar, bakın. Gözüne de. Şimdi bugün neler yapacağız arkadaşlar? Ayağı, kolu ve gövdesini örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gövdemizi örmeyle başlayalım. Ee, sihirli halkamın içine altı sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu arada ben yine çapraz ördüm. Genelde çapraz örüyorum biliyorsunuz ki. Sizler de elinize alıştırın arkadaşlar. iki. Tam düz örecektim arkadaşlar. Çünkü bu ara siparişim düz örülen bir tane model var. Onu ördüğüm için elim hemen ona gitti. Siz ona gitmeyin. iki.
üç, dört, beş ve altı arkadaşlar. altı sık iğne yaptım arkadaşlar. İpimi çekiyorum. İkinci sıraya geçtik arkadaşlar. on iki sık iğne elde edeceğiz arkadaşlar. iki, altı, şöyle yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki arkadaşlar. Bakın ikinci sıramızda bitti. Şimdi üçüncü sıraya geçtik arkadaşlar. Siz de sayın. Üçüncü sıraya geçtik. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum arkadaşlar. Yandaki sık iğneye çift yaptım. Bir tek, bir çift yapıp bu işlemi altı kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda on sekiz sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dördüncü sıraya geçtik ve dördüncü sırada iki tek, bir, iki, üç. Üçüncü sık iğneyi bakın üçüncü sık iğneye çift yaptım. Yani iki tek, bir çift yapıyorum arkadaşlar. Bu işlemi altı kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda yirmi dört sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. iki tek, bir çift yaptım. iki tek yapıyorum bakın. Bir tane çift yaptım. Şimdi arkadaşlar beşinci sıraya geçtim. Siz de sayın arkadaşlar sayılarınızı. beşinci sıraya geçtim. üç tek, bir, iki ve üç tek yaptım. Bakın. üç tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. üç, bir tane de çift yapıyorum. Bu işlemi altı kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda otuz sık iğne elde ediyorum arkadaşlar.
iki, üç, bir çift yapıyorum. üç tek, bir çift işlemini altı kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda otuz sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. altıncı sıraya geçiyoruz arkadaşlar. altıncı sıramızda dört tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Bu işlemi altı kere tekrar ediyorum ve sıra sonunda otuz altı sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. dört tane dört tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Bu işlemi altı kere tekrar ediyorum ve sıra sonunda otuz altı sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. yedinci sıramızda arkadaşlar beş tek, bir çift yapıyorum. Bu işlemi altı kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda kırk iki sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. Bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonunda kırk iki sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırk iki sık iğne elde ettik arkadaşlar. sekizinci sıraya geçtik arkadaşlar. on üçüncü sıra dahil, yani altı sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan kırk iki sık iğne örüyoruz arkadaşlar. altı sıra kırk iki sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Artırma eksiltme yapmadan. Hepsine tek batıyoruz yani şu şekilde bakın arkadaşlar. Bütün sık iğnelere tek batıyoruz. Yani kırk iki sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Yapalım, buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben altı sıramı yaptım. Şöyle sayayım bakın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı sıra yaptım arkadaşlar. altı sıra kırk iki yaptım. Şimdi on beş tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, on beş tek yaptım arkadaşlar. Şimdi altı tane kesiyorum. Birinciyi kestim. iki, üç, dört, beş ve altı arkadaşlar. altı tane kestim. Daha sonra on beş sık iğne daha yapıyorum. bir, beş, altı, on beş. on beş sık iğne daha yaptım arkadaşlar. Sıra sonunda otuz altı sık iğneyi elde ettim. Bakın şurası göbüşümüz arkadaşlar. Koca bir göbüşlü. Kalbi saklıyor göbüşümüzü burada. on beşinci sıraya geçtik arkadaşlar. on beşinci sıra on altı ve on yedinci sıra dahil, yani üç sıra boyunca otuz altı sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Arttırma eksiltme yapmıyorum. üç sıra boyunca otuz altı sık iğne yapıyorum. on beş, on altı ve on yedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç sıra yaptım. Şimdi on sekizinci sıraya geçtik arkadaşlar. on sekizinci sıramızda dört tek bir eksilti yapıyoruz. iki, üç ve dört. Bir tane eksiltiyorum arkadaşlar. dört tek, bir, iki, üç, dört. Bir tane eksiltiyorum arkadaşlar. Bu işlemi altı kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda otuz sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. üç, dört. Bir tane eksiltiyorum. Sıra sonunda otuz sık iğne elde edeceğiz arkadaşlar. iki, üç, dört. Evet arkadaşlar. Şimdi on dokuzuncu sıraya geçtim arkadaşlar. on dokuz ve yirminci sıra dahil, yani iki sıra boyunca otuz sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. otuz sık iğne. iki sıra, on dokuz ve yirminci sıralar iki sıra boyunca otuz sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Artırma eksiltme yapmıyorum.
Evet arkadaşlar, iki sıramı da gittim ve yirmi birinci sıraya geçtik arkadaşlar. yirmi birinci sıramızda bir, iki, üç tane tek yapıyorum. Bir tane eksilt yapıyorum arkadaşlar. üç tane tek yapıyorum. Bir tane eksilt. bir, iki, üç tek, bir eksilt arkadaşlar. altı kere bu işlemi tekrar ediyorum. Sıra sonunda yirmi dört sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. altı kere üç tek, bir, iki, üç, bir tane eksilt yapıyorum arkadaşlar. altı kere bu işlemi tekrar ediyorum. Sıra sonunda yirmi dört sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. Sayın, yapırken sayın arkadaşlar. Karıştırmayın sıranızı. Evet arkadaşlar, yirmi dört sık iğneyi elde ettim arkadaşlar. Şimdi yirmi ikinci sıramda hepsine tek batıyorum. Bütün sık iğneleri tek batıyorum. yirmi dört sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Hepsine tek bat. yirmi dört sık iğne. Evet arkadaşlar, yirmi ikinci sırayı da bitirdik. Şimdi yirmi üçüncü sıramda iki tek, bir eksilt, altı kere bu işlemi tekrar ediyorum. Sıra sonunda on sekiz sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. iki tek, bir eksilt arkadaşlar. Bu işlemi altı kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda on sekiz sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi yirmi dördüncü sıramıza geçtik. yirmi dördüncü sıramızda hepsine tek batıyoruz. Hepsine tek batıyoruz ve on sekiz sık iğne elde ediyoruz arkadaşlar. Hepsine tek batıyorum. yirmi dördüncü sırada on sekiz sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve bitti arkadaşlar. on sekiz sık iğne ile bitirdik. C C yapıyoruz hemen şu yanındakine ve ipimi uzun kesiyorum ki boynumu dikeceğim arkadaşlar. İçini de doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir mola verdim arkadaşlar. Kahvemi içmedim de siz de bir mola verin ve kahvenizi için. Kahvesiz yapamayanlardansanız benim gibi hemen bir kahvenizi yapın arkadaşlar. Şimdi bacağa geçelim. Bacağımızı da yapalım arkadaşlar şimdi. Ben hiçbirini yapmadım arkadaşlar. Sizinle beraber yapıyorum ben de.
Sihirli halkamın içine arkadaşlar altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ikinci sıraya geçtik arkadaşlar. İkinci sıramızda hepsine çift batıyoruz ve on iki sık iğne elde ediyoruz arkadaşlar. Hepsine çift bat, on iki sık iğne yap. Sayın üç, dört arkadaşlar böyle beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki arkadaşlar. on iki tane yaptım. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz. altı kere tekrar ediyoruz bu işlemi. on sekiz sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bir tek bir çift arkadaşlar. altı kere tekrar ediyorum bu işlemi. Sıra sonunda on sekiz sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın. Çiftlerim hep çiftlerin üstüne geliyor farkındaysanız. O yüzden şaşırmanıza gerek yok. Bakın çift çift. Çiftler hep üst üste gelecek. Sayın, saymazsanız bakın nerede kaldığınızı unuttuysanız eğer mesela teklerin, tekler tekler üstüne, çiftler çiftler üstüne geliyor. Bakın şurada çiftler çiftler üstüne geliyor. O yüzden saymazsanız da bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Şimdi ben dördüncü sıraya geçtim. İki tek bir çift yapıyorum arkadaşlar. İki tek bir çift işlemini yapıyorum. Bu işlemi altı kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda yirmi dört sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. yirmi dört sık iğne elde edeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi beşinci sıramıza geçtik arkadaşlar. beşinci sıramızda blo yapıyoruz. Blo neydi? Arka lobdan alıyoruz yani. Bakın. Arka lobdan alıyoruz. Blo yirmi dört sık iğne yapıyoruz. Hepsini tek alıyorum. Arka lobdan bakın yirmi dört sık iğne yapıyorum. Blo yapıyorum yani. B L O.
Evet arkadaşlar. Şimdi altıncı sıraya geçtim. altı ve yedinci sıraya iki sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan yirmi dört sık iğne yapıyorum arkadaşlar. iki sıra yirmi dört sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. iki sıra artırma eksiltme yapmadan yirmi dört sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. altı ve yedi. Evet arkadaşlar, şimdi sekizinci sıraya geçtik. sekizinci sıramızda bir, iki, üç, dört, beş ve altı tek yapıyorum arkadaşlar. altı tek ve altı tane de eksiltiyorum. bir, iki, peş peşe eksiltiyorum arkadaşlar. altı tane, altı defa üç, dört, beş ve altı arkadaşlar. Tekrar altı tane tek yapıyorum. bir, iki, üç, üç, dört, beş ve altı arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu sıraya geçtik arkadaşlar. dokuzuncu sıramızda hepsine tek batıyorum ve on sekiz sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. dokuzuncu sıra on sekiz sık iğne, hepsine tek batıyoruz. Şimdi onuncu sıraya geçtik arkadaşlar. onuncu sıramızda altı tane tek yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi biraz içini dolduracağım arkadaşlar. Şu şekilde dolduruyoruz içini. Şöyle içini dolduralım güzel yine. Şimdi üç tane kesiyorum peş peşe yine. bir, eksiltiyorum yani. iki ve üç. üç tane eksiltme yaptım peş peşe. Tekrar altı sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıra sonunda on beş sık iğnemiz oldu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar on birinci sıramıza geçtik. on birinci sıramızda artırma eksiltme yapmadan on yedinci sıra dahil, yani yedi sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan on beş sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ara ara doldurun bacağınızı. Ben bacakları böyle diktim arkadaşlar, kalbi tutsun diye. Siz kalpsiz yaparsanız eğer dik de yapabilirsiniz diğer oyuncaklar gibi. Oturup pozisyonda değil, dik pozisyonda da dikebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dikişini yarın göstereceğim arkadaşlar. Bugün malzemelerimizi hazırlayalım, parçalarımızı. Artırma eksiltme yapmadan yedi sıra boyunca on beş sık iğne yapıyorum. yedi sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan on beş sık iğne yapalım arkadaşlar. İçini de ara ara doldurun arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha dolduracağım. Şöyle azar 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 azar.
Odaya gidebilir miyim ayol?
Şöyle bakın. Şöyle içine şöyle elinizle şey yapın bakın. Biraz daha dolduracağım. Bu şekilde yedi sıra yapalım ve buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle yedi sıramı yaptım. Bakın ayağımız hazır bu şekilde. Diğer ayağımı da yaptım arkadaşlar ben. Hemen şöyle göstereyim bakın. Şimdi kolumuza geçiyoruz arkadaşlar. Kolumun tekini ben yaptım şu şekilde. Şimdi sizinle diğer tekini de yapalım arkadaşlar. Sihirli halkamın içine altı tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş, altı arkadaşlar. Çekiyorum. İkinci sıraya geçtim arkadaşlar. İkinci sıramda hepsini çift batıyorum ve on iki sık iğne elde ediyorum. iki, üç, beş, dokuz, on bir ve on iki arkadaşlar. İkinci sıramı da bu şekilde bitiriyorum. Ve üçüncü sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıra ve yirminci sıra dahil, üç ve yirminci sıra dahil, yani on sekiz sıra artırma eksiltme yapmadan on iki sık iğne yapacağız arkadaşlar. Hepsini tek batıyorum yani. Artırma eksiltme yapmadan on sekiz sıra on iki sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ve kolumuzu hazır yapıyoruz. Şöyle hepsine tek batıyorum arkadaşlar. on sekiz sıra on iki sık iğne yapıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. on sekiz sırayı yapalım ve buluşalım. Ara, bu arada ara ara da kolunuzun içine yün doldurun arkadaşlar. Yapalım on sekiz sıramızı, gidelim ve buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on sekiz sıra on iki sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Son sıramı yapıyorum ben. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Ve bitirdim bu şekilde arkadaşlar. İçini de ara ara doldurun arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Şurasını şuraya kadar dolduruyorsunuz. Şuraya kadar. Yani kaç şey? bir, iki, üçe kadar. Şu üçe kadar. Yani şurayı üçe kadar dolduruyorsunuz arkadaşlar. Yünle. Şimdi bunu da dolduracağız arkadaşlar şu şekilde. Bu şekilde dolduruyoruz. Bakın. Yine bir, iki, üçe kadar doldurdum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi şunu da C C yapalım şuraya. Bitti. Bu şekilde arkadaşlar bitiriyoruz. Benim şuraya düğüm gelmiş arkadaşlar. Onu o yüzden şuradan keseceğim. Dikerken ipimi oradan bağlayacağım arkadaşlar. Düğüm geldiği için şununla beraber dikebilirim. Nasıl diktiğimi de göstereceğim arkadaşlar size. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugün neler yaptık? Kolumuzu yaptık, bacaklarımızı yaptık ve gövdemizi yaptık arkadaşlar. Yarın da kafasını, kulağını, burnunu, kalbini yapacağız. Bir de dikişini yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit bir model yine. Herkesin sevebileceği bir model. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de ya, hani ben yapamıyorum diyorsanız da Instagram adresimden sipariş verebilirsiniz. Bu arada Instagram adresimden de lütfen takip etmeyi unutmayın. Takip edin. Bol bol takip edin arkadaşlar. Ya artık bir on bin olayım yani. E, tarifleri beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Cici bakın kendinize. Minnoşumla beraber size bay bay yapıyoruz. Görüşmek üzere.